Sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi bugün Cenk amcanızla yalnız başımıza <laughs> takılacağız böyle burada. <laughs> Cenk boğazına bir şey mi kaçtı?
Yazık.
Boğazıma bir şeyler kaçmıştı. Onları temizleme fırsatı bulduğum için tüm izleyenlerimize teşekkür ediyorum.
Evet, boğaz temizliğinde en çok e, emek harcayan insan Cenk ödülünü bizden alacak sevgili izleyiciler.
Evet. Boğaz konusunda çok hassasım. Boğazımız temiz olmalı. Ee, gördüğünüz gibi ortamızda e, tam olarak ne olduğunu anlayamadığımız bir e, uçan cisim mevcut.
Yaşam formu değil mi? Uçan cisim mi kendisi?
Hem yaşam formu hem de uçan cisim.
<laughs> Allah Allah, çok ilginç bir varlık kendisi sevgili izleyiciler.
Evet, zira kendisi paşa paşa ülkemizde otururken e, ben artık buraya da gideyim, dur buraya da gideyim, aa buraya niye gitmiyoruz ki falan şeklinde bir takım.
Şimdi de şuraya gideyim.
Dedi, dedim.
Sonra en sonunda bunu eklemiş ki Erdem amcanıza ekleme gereği duydu. Bu sevgili izleyiciler ismi lazım değil Er Raif. Ee, işte Berlin'e gitmiş, Tiflis'e gitmiş, Atina'ya gitmiş, Londra'ya gitmiş, miş miş miş.
E, ama peki ne olmuş? Bakın gördüğünüz gibi yine döndü geldi.
Yine
Bizim aramızda oturuyor sevgili izleyiciler.
Evet.
Sanki hiçbirine gitmemiş gibi duruyor.
Yani yıllardır kendisine çok şükür her şey ülkemizde var dememize rağmen kendisi e, fıldır fıldır geziyor.
İnsan ülkesi gibisi yok.
Ne var, ne oldu şimdi, gitti ne geçti eline?
Bastonlu şey aldım size kalem.
Üstelik sevgili izleyiciler o kadar yer gezmiş, bize ne getirmiş?
Onu da buradan aldım.
Bastonlu kalem.
Hiçbir şey sevgili izleyiciler.
Evet.
Bu kadar olur.
Koca bir hiç.
Yanlış duymadınız.
Evet.
Şimdi hangisinden başlasak, hangisinden anlatsak e,
E, önce hangisine? E, Berlin mi önce?
<laughs> Böyle sıra olarak mı?
fark etmez. Sen aklında aklında en çok hangisi kaldıysa onu anlat.
Kronolojik sıra önemli değil.
Sonra e, ne yaptıydım falan deme.
Şey yap. E, senin için en az önemli olandan en çok e, sevdiğine doğru.
Tamam.
En çok bitmiş olandan en az bitmişe ya da en az bitmiş olandan tamamen bitmiş olana doğru say.
Henüz yarım olandan başla.
Şu an gerçek bir yaşam formu, <laughs> beynime kan gitmedi. Abi, öncelikle Londra.
Bitmiş.
Aa.
Londra bitmiş. Londra'da hiçbir şey yok.
Halbuki çok güzeldi Londra. Londra'yı mahvettiler sevgili izleyiciler.
O yani ki Trafalgar Meydanı'nın güzelliği e, hala aklımdadır.
Ne meydanı?
Trafalgar.
Ben oraya gittim. <laughs>
Şimdi bakalım gerçekten Londra'ya gitmiş mi? Kendisini biraz e, test edelim.
Sınayalım.
E, Notting Hill'e gittin mi?
Gittim.
Portobello.
Notting Hill'de hatta metroda Jamaika bayrağı var.
Gitmemiş sevgili izleyiciler.
Evet.
Gittim.
<laughs>
Yalan söyledim, gittim.
Jamaika Jamaika bayrağı, yani bir yerde Türk bayrağı varsa orası İngiltere'dir diyebilir miyiz?
<laughs> Gittim gittim Notting Hill'e gittim.
Türkiye'dir deriz.
Diyemeyiz.
Peki pazar günü Portobello'ya gittim, hemen Notting Hill'in oradaki.
Portobello'da kaldım.
Portobello'da kaldın.
Ya.
Antikacıların arasında.
Evet. Evimiz oradaydı, otelimiz.
Antikacıların arasında kalmak.
Antikacılar Çarşısı'nın kralı ülkemizde de var. Yine boşuna gitmişsin.
Evet, salı pazarında kuruluyor pazarları sevgili izleyiciler.
Feriköy'de her pazar kuruluyor. Sen aa, dur antika varmış falan diye halda oraya.
Ya bir de hiç sevmem biliyor musun? Artık hiç öyle bakmadım ya. <laughs> Ya ben maça gittim. Ama dört tane beş tane çok güzel maça gitmiştim.
dört beş maç.
Evet.
Ama maçların güzel olduğunu gitmeden önce bilmiyorsun.
Güzel statlar gezdim.
Yani maç sonra güzel çıkarsa seviniyorsun.
Evet.
Zaten o yüzden beş tane gidiyor. Yok bu da güzel değil. Dur buna gideyim, bu da güzel değil.
Hmm, bunu da beğenmedim, bir tane daha gidelim.
Beşincisi nasıldı? İyi çıktı mı bari?
Beşincisi hiç orada bıraktım. Dedim ki ülkeme döneyim. Burası bitmiş dedim.
Bu her e, şey maç olduğunda maça gidenler zaten en güzel maçı aradıkları için Bu araştırmaya devam ediyor. Yoksa başka bir manası yok diye düşünüyorum.
O yüzden ben e, ilk gittiğim maçta altı gol attığımız için bir daha maça gitmedim. Çünkü daha dakika bir gol bir en güzeline gitmiştim sevgili izleyiciler.
Evet ve de hemen akabinde
Ben bir maça gitmedim.
Yok.
e, altı tane atılır mı be? Oha Fenerbahçe adlı bestemizde e, tribünlerde hala söylenmektedir.
Evet, e, kendilerini tebrik ediyoruz.
Ya sen hiç futbola ilginiz olmayıp altı sıfırlık maçı bu kadar net hatırlayıp bağırışını bile biliyor olması kadar.
İyi de tek o maça gidince tabii ki onu hatırlarsın.
Ben... <laughs> Sen de mi o maça gittin abi?
Ben gitmedim. Ben Erdem giderken ha falan dedim.
Ha, oh be.
Fakat benim de şöyle bir özelliğim vardır. Ne zaman e, bir maç izlenen bir yerde e, olunursa ben ne zaman lavaboya gitsem Fenerbahçe gol atar. O yüzden beni totem olarak çağırırlar.
Lavaboya mı kilitliyorlar abi seni?
O yüzden, o yüzden e, Cenk İngiltere'de de Londra'ya değil Tottenham'a gider sevgili izleyiciler.
Tottenham.
Galatasaray'da Tottenham'ı çok güzel yendi bu arada. Onu da konuşmak isterseniz.
E, maç dışında ne yaptın orada? Yani maç maçlar tamam, maçları gezdin. Bize
Maçlar çok
Evet.
yediğin içtiğini anlat.
iyiydi. Liverpool'a gittim bir de maç için. Araba kiraladık, sağdan kullandık falan böyle. Güzel etkinliklerdi abi. Değişik oldu.
Kiraladığınız araba sağdan direksiyonlu muydu?
Sağdandı. Solda yoktu.
Trafik soldan mıydı?
Trafikte sağdandı abi.
Bak yanlış yanlış bir şey
Her şey sağdandı.
Yanlış.
Trafik
yapmış.
Yine yanlış.
soldandı.
Bir yanlış daha.
Ya bir dakika ya. Trafik soldan. Şey sağdandı. Pardon, direksiyon.
Ondan sonra neden ülkemizdekilere e, vize vermiyorlar sevgili izleyiciler? İşte bunlar yüzünden, affedersiniz.
Sevgili izleyiciler, inanın bana burada sağlı sollu bitiyorum. O yüzden beynime kan gitmiyor.
Fakat kesinlikle Erraif şu hatayı yapmıştır.
Dediğim gibi.
Arabayı kiraladın, imzayı attın. Sonra arabayı kullanmak için yine gidip sol kapıyı açtı değil mi?
<laughs> Hayır şöyle. <laughs> Hayır, sol kapıyı açtım ama sonra çok profesyonelce şey, sanki arabayı kontrol ediyormuşum gibi yapıyorum.
Açmamış gibi yaptı.
<laughs> Vay.
Salak değilmişim gibi
O hi, onu
Abi ortadan geçecektin öbür tarafa.
torpidoyu falan açtım. Hayır, torpidoyu falan açtım. Tamam bir şey yokmuş.
Hayır, onu hiç yemezler.
Gidebilirim deyip kapatıp sağa döndüm.
Onu e, İngiltere'de oturan özellikle yaşlı emekliler bak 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 şimdi bunlar Türkiye'den gelmiş nasıl şaşıracak falan diye oturup seyredip böyle gülerler.
O yüzden pencerede otururlar. Yani özellikle e, turistik bölgelerde yaşlılar pencerede oturup bunları seyreder.
Evet. Şey diye bağırıyorlardı. Oo geri zekalı. <laughs> Oo diye böyle ben torpidoyu açtım ama dedim ki yani ben öyle bir değilim.
Peki biz senin Londra'ya bu e, Erdem amcan yıllar önce ki Erdem amcanızı biliyorsunuz Dustin Hoffman'a omuz atan ki dünyaca ünlü birine bir Hollywood yıldızına omuz atan tek Türk olarak tarihe geçmek üzere.
Ama e, kesinlikle aramızda bir husumet oluşmadı. Barıştık ve hala arkadaşız sevgili izleyiciler. <laughs>
Ee, onu gördün mü? Ya da herhangi birine omuz atma şansın?
Yok, birkaç tane futbolcu gördüm ama ben zaten futbolcuları tanıyorum abi. Ben daha ilgili olduğum için. Diğer şeyleri çok tanımıyorum.
Kensington High Street'te yürüdün mü?
Yürüdüm abicim.
Tebrik ediyorum.
O maçlara giden hiç ünlü yok muydu Hollywoodcu Hollywood?
Hiçbir önemi yok. Yani benim olduğum yerlerde yoktu. Yani orada şey gördüm ama şey bir tane böyle çok ünlü bir restorana gitmiştik, şu an adını hatırlayamıyorum. Orada iki tane futbolcu vardı.
Chelsea'de mi?
Chelsea'de de güzel bir yere gittik ama bu Chelsea'de değildi. Ee, Chelsea
Chelsea dürümcüsü.
<laughs> Meşhur Chelsea Adanacısı.
Chelsea dayım. <laughs> Abi şey yapıyorduk, oraya gittik. Orada çok ünlü futbolcular vardı. Onlara denk geldik falan. Böyle sohbet muhabbet.
Ha tamam, ne oldu yani? Tamam.
İşte
Futbolcularla mı sohbet?
Onu anlat işte. Denk geldik, sohbet muhabbet. Hemen.
geldik, gittim, dedim ki merhaba ben işte maça geldim falan dedim. Anlamadım dedi.
Kim mesela o futbolcu? Biz belki izleyicilerimiz tanıyorlar.
Futbolcu o sırada nerede?
Bukayo Saka mekanda.
Hı.
Adam da meğer böyle baktı, hiç sallamadı bizi falan.
Oturuyor adamcağız yani.
Hı, okey falan deyip geri döndü önüne. Biz de. Yani benim arkadaşım gitti, ben daha çok gitmem. Ben utanırım öyle şeylerden. Ben sonra dedim ki ben Cenk Erdem'le yayın yapıyorum. Bu kim ki dedim.
Hı.
<laughs> Ben onların YouTube kanalına konuk olmuşum.
Onu deyince elini öpmeye başladı değil mi?
Saka'ya mı gideyim dedi. Yok, geri döndüm yerime. Çok çok bozuldum falan diyorum. Öyle onu gördüm. Onun dışında abi İngiltere'de çok güzel yerler gezdim. Mekanlar gezdim. Güzel yemekler yedim. İngiltere, Londra güzel bir yer. Abilerim daha çok kaldı. Daha iyi bilirler ama.
Peki Londra'nın en meşhur yemeği nedir?
Oo, fish and chips.
Meşhur meşhur Londra mantısı.
<laughs> Fish and chips ama o da yağlı yağlı. Ben çok sevmiyorum. Sen abi?
Ben de sevmem fakat ben e, İngiliz olsam bir tane balıklı mantı yaparım affedersin.
Fish and chips.
Niye yapmıyorlar acaba?
Yok işte şey öyle langur lungur memur memur takılıyorlar.
Bu arada biz yapıyoruz. Biz deniz mahsulü ravioli yapıyoruz bir gün. Buyurun gelin de size de bir ikram edelim.
Gelmişken buyur getirdi ve burada yiyelim tadımını yapalım.
Abi buraya deniz mahsulü ravioliyle mi gelin?
Hayret bir olay sevgili izleyiciler.
Evet ısıtırız ne var?
Olmaz abi, gelin.
Üstelik burada insanları da tanıtırız. Hazır yiyeyim köşemizde de kendisini inceleriz. Bakalım gerçekten dediği gibi mi?
Hayret bir olay.
Hazır yiyeyim köşesinde deniz
Neyse tamam Londra cacık yani hiçbir şey yapmamışsın.
Londra evet.
Yani bu tamamen Londra'nın e, cacıklığından değil e, yanımızda oturan bu kişinin cacıklığından sevgili izleyiciler.
Vizyonsuzluğundan mı? <laughs>
Sonra Tiflis hani ne diye Tiflis'e gittin? Ha ilginç bir yer daha önce hiç duymamıştım falan diye mi?
Yok, Tiflis'e sevgilimin Schengen'i yok.
Hı.
Dedik ki hep bir yere gidiyoruz.
Kitap ismi Sevgilimin Şengeni Yok adlı kitabın yazarı sevgili Erraif.
Şiir kitabı.
Yengenizin Schengen'i yok <laughs> diye böyle oraya gittik. Abi ChatGPT'ye sordum. Dedim ki Schengen'siz gidilecek en iyi bir yer.
Havaalanında mı?
Yok, burada sordum.
Hı.
Gittik Tiflis'e. Tiflis güzel bir yer bu arada. Hatta Tiflis abi yakın. Bir buçuk iki saat. Onların böyle Sapanca gibi bir yerine gittik. Kafkas Dağları'nın eteğinde bir otele. Allah'ım böyle bir manzara yok. Yıkılıyor ortam böyle dağ.
Dağ.
Dağ öyle eteklerinde bir otel.
Oha dağ mı? Bu dağ dediğin yüksek böyle şey bir şey mi?
Ama kaç kat?
Zirvesi olan bir şey mi?
Dağ gördün.
Evet üstü. <laughs> Dağ gördüm. Yüreğim dağlandı.
Kaçkar Dağları ama gerçekten görülesi bir heybet
Gerçekten çok güzeldi. Niye
Evet.
e, dağıdır.
öyle dedin abi?
Tebrik ediyorum.
Hevesimi kaçırdın.
Orada Kaçkar'a gittiğin zaman oradaki karları da sayman lazımdır. O yüzden adı Kaçkar'dır.
<laughs> Dört kar.
Dört kar dağları. Yani herkese göre değişir o.
Biz dört karına kadar gittik. İlerisi tehlikeliymiş.
E başka yok mu Tiflis'te bir şey?
Tiflis onun dışında yani çok bizim ilgilenmeyeceğimiz kasinolar falan var. Yani Türkler genelde o yüzden gidiyormuş oraya.
Hı. Senin hiç alakan yok.
Bir kasino tatili. Yani var tabii, turistik olarak gittik baktık. Çok şey olmadı, bizi çok cezbetmedi. Çok tatlış tatlış yemekler yedik. Her şeyleri hamurlu bitmiş.
Bizim yemeklerimize benzemiyor mu?
Ya benziyor, çok hamur hamur. Yani ben Karadeniz yöresi yemeklerini genelde sevmem.
Hmm.
Bunlar oraya yakın ama pideleri mideleri var işte. Haçapuri maçapuri onları yedik. O kadar. Orada da bir şey yok ama. Yani gidecekseniz gitmeyin. Fiyat performans gittiğim aşırı iyi bir şehir değil. Yani on üçle çarpıyoruz bizim paramızı. Orada da çok değersiz olmuş paramız. Ee, yani bir öyle fırsat şehri değil. Atina falan çok daha ucuz mesela Tiflis'ten.
İnşallah altına kardeşim sen Tiflis'te nereye gittin? Biz Tiflis'e gittik şu parayı şunu yedik falan diye yazmazsınız. Hep öyle oluyor.
Niye yazmışlarsa yazın sevgili izleyiciler.
Biz yazarız. Siz yazmazsınız, biz yazarız sevgili izleyiciler. Tamam, Tiflis'te e, ne dedi ya.
Orası da bitmiş.
Ha, Tiflis yok yok.
E
O kaç kere gittiğimiz yer çok güzel.
Orada kasinolarda dokunmatik rulet var mı? Ben mesela Kıbrıs'a gittiğimde dokunmatik rulet vardı.
Var.
Oraya böyle dokunmatik şeyle kendi imzamı attım. Hiçbir şey kazanmadım.
bir de Cenk ruleti parmağıyla durduruyor.
Ben durdurabilir miyim diyordum. E, kurupiye, kurupiye izin veriyor. Tamam durdur peki diyor.
<laughs> Ya sen öyle hayal edemiyorum. Ben durdurabilir miyim diye abi ya.
İlkinde sormamıştı bile. Çok fena azar işitti sevgili izleyiciler.
Evet. Sonra yirmi bire girmiştik. Ben yirmi bir çok az, elli bire falan bilmiyor musunuz demiştim yani.
yirmi birlik deste arıyordu Cenk.
elli bir, elli bir bilmiyor muydunuz dedim.
<laughs> Ama çok az hala. Sene olmuş iki bin yirmi dört, hala yirmi bir, yirmi bir, yirmi üç, yirmi beş falan olsun yani.
Peki Tiflis'ten sonra Atina mı?
Atina vardı abi. Atina'dan yeni geldim. Atina'ya üçüncü gidişim ama.
Bak e, süre, süresel sormuyor. Bitmişlik açısından soruyor.
Ha yok. Atina abi fiyat performans bence en güzel şehir.
O zaman Atina'ya en son geçelim. Ondan önce Ber- Berlin var o zaman.
Tamam. Berlin var. Berlin zaten küçük bir Türkiye. Abi herkes Türkçe konuşur mu bir şehirde ya? Herkes.
Herkes Türkse tabii ne konuşacak başka adam?
Almanca. <laughs> Şöyle bir hikaye var. Taksiye bindik. Tabii taksici Türk. Dedim ki ya abi burada dedim nasıl herkes böyle Türkçe konuşuyor? Nasıl oluyor yani? Hiç mi Almanca öğrenmeye ihtiyacı duymadınız? Dedi ki kardeşim ben yıllardır buradayım. Bir doktora gidiyoruz dedi. Doktor bizden ümidi kesip Türkçe öğrendi. <laughs> Alman doktor sana öyle söyleyeyim. O kadar ihtiyaç duymuyoruz dedi yani. Ben dedi otuz beş yıldır buradayım. on üzerinden dört falan konuşuyorumdur dedi.
O abimizin telefonu varsa çağırsana programa <laughs> gelsin onu bir alalım biz.
Evet yani Tatava'yı kes de nereye gideceğini onu söyle dememiş en azından yani.
Ya <laughs>
<laughs> Tatamayı kes.
salak salak konuşma nereye gidiyoruz dedi. Biz de gittik. Berlin'de de çok güzel yerler gezdik. Berlin'de güzel mekanlar var. Berlin güzelmiş abi. Berlin'i beğendik.
Duvarın olduğu yere gittiniz mi? Eski duvarın.
Gitmedim. Gidip duvarın önünde fotoğraf çektirecek bir öyle turistik gezi gibi bir şey değildi.
Var mı hala kalıntısı var mıymış?
Hiç görmedim ama fotoğraf hiç gitmedim.
Ha.
Tamamen temizlemişler yani, asfalt falan da dökmüşler.
Yani fotoğraf çekilsin diye üç beş duvar bırakmışlardır belki.
Beyoğlu Belediyesi. <laughs> Abi gidip o öpüşen abiler var ya duvarda. Onları çekmedim artık. Herkes oraya gidiyor diye. Hmm. Benim bir de cezbetmiyor öyle şeyler. Benim tarzım değil. Ben daha...
Konsere falan gitmedin mi?
Konsere gitmedim ama iki tane ünlü barı varmış. Dediler ki deri giyersen kapıda <laughs> oraya girersin dediler.
Aynı şey.
Ona da gitmedim.
Ünlü barı dediğin ünlülerin gittiği bar anlamında.
Hayır abiciğim böyle şey giyiyor musun? Deri kıyafetler falan şeyli.
Tabii zaten yani normalde yani konsere gitmiyorsanız e, deri giyip e, bir yerin kapısında beklersiniz.
Biz de giy.
Çünkü konsere gitmemek böyle bir ceza gerektirir, affedersiniz.
Konser yoktu ama orada da maça gittim. <coughs> Berlin'de de maça gittim tabii ki.
Sevgili izleyiciler, dünyanın her yerinde maça gitmeliyim e, şeklinde kendine bir motto belirlemiş bir insan
Evet.
Doğru.
Erraif'le birlikteyiz.
E, dolayısıyla dünyadaki bütün bu gidilecek yerler bittiğinde e, bunca yıldır gezerim. Dünyada en iyi maç Şu şehirde diyebilecek kendisi, böyle bir mottosu var.
Vallahi derim. Gerçekten derim bunu. Ama Londra.
Şimdiye kadar Londra.
Londra açık ara.
Hmm.
Aa, futbol işinde çok iyiler herifler. Omuz atan ama ilerlemişler ama geri kalan
İlerlemişler bayağı.
Futbol, futbolu çok ilerlettiler.
bitmiş. <laughs> Futbolun beşiği İtalya. Şey İngiltere, İtalya'dan çıktı. Abi Atina'da en son Atina. Bar fuarına gittim en son.
En çok biten bu mu?
En çok, en iyi, en güzel biten Atina.
Bar fuarı mı? Yani fuara...
En güzel biten ne demek? Yani hiç gidilmez anlamında diyorum.
Hayır.
Bitmiş, gidilmez.
Yok. Oraya aşırı gidilir.
O zaman sırayı bozdun.
Fiyatlar falan. Hayır abi, Atina'yı sen sona bırak dedi.
Hayır. Aşını, Atina'yı sona bırak dedim. Çünkü en iyisi Atina dedi. Yani azdan çoğa doğru gidiyoruz.
Hayır, en çok biteni birinci yapacağız ki top ten'de en en çok şey olan top ten'de biri olur.
<laughs>
Allah Allah. Şimdi kapatacağım videoyu ya.
Abi <laughs>
Sevgili izleyiciler, Cenk amcanız videoyu kendisinin kapatabileceğini düşünüyor.
Hayret bir olay. Şimdi şuradan kalktım mıydı? Şu an bir, iki, dört, altı yüz yirmi metre.
Ben de buradan kalktım mıydı?
ben otururum bir yere gitmem.
Tamam peki anla ama e, biraz son top ten'i alalım ki ona göre şimdi e, biz Atina bitti dediniz, gittik güzeldi falan derler ondan sonra.
Derli Atina güzel. O zaman Atina'yı en başta izleyip sonra geri alın videoyu falan. Öyle altına not.
Tamam, şimdi on ikinci dakikaya geri dönün.
<laughs> Atina güzel abi. Atina yetmişler seksenler İzmir İstanbul karışımı. Eski ama insanlar aşırı sokakta. Mekanlar hep dolu. Kahvaltıcısı, öğle yemeği, akşam yemeği, kokteyl barları. Yani adamlar gerçekten şıkır şıkır bir hayat yaşıyor. Herkes dışarılarda, şeyleri çok yüksek. Sosyal zekaları aşırı yüksek. Yani sosyal zeka denmez. Sosyalleşiyorlar gerçekten. Herkes dışarıda ve zaten yani bar fuarı orada yapılıyor. Berlin'de falan da var, Roma'da ama güzel bir bar fuarı yapılıyor.
Bar fuarı nasıl yani? Gidiyorsun sen fuar alanına, bir sürü barlar var.
Amerikan, hayır bar diyor adam, Amerikan bar bu diyor, bak ince uzun böyle uzuyor diyor. Fransız bar diyor, böyle diyor yuvarlak diyor bak diyor. İtalyan bar diyor, L şeklinde olur falan. Onlara bakıp gelmiş işte.
Hayır abi öyle değil. Bütün alkol firmaları stand açıyor. Yeni alkollerini tanıtıyor. Etkinlikler oluyor. Sen gidiyorsun işte bir bardakla orada içiyorsun. Hı, bu güzelmiş, keşke bizim ülkemizde de olsa falan diyorsun. Ama güzel bir etkinlik. Bütün dünyadaki markalar da geliyor. Mesela atıyorum
Ne kokteyl yapmışlar? Abuk sabuk kokteyller yapmışlardır ki hiçbir kokteyl de e, benim e, şeyli şalgam suyu e, rakı adlı kokteylimi geçemez diye düşünüyorum.
geçer. Daha kötüleri bulunmuş abi.
Terbiyesizlik etmeyin. Yine bak ikiniz de ikiniz de ikiniz de bugün haddinizi aştınız.
Bak kalkıp kalkıp kapatacak videoyu şimdi.
Abicim özür dilerim. Ben şalgam...
Sevgili izleyiciler, bakalım Cenk ne zaman videoyu kapatacak?
Abi şöyle adamlar yani şu anda Yunanistan en iyi yüz kokteyl bar arasında üç tane marka sokmuş. Hatta biri altıncı. Tabii biz de onunla gittik, mekancıyız falan diye gezelim diye.
İlk üçe marka sokmuş, hatta biri altıncı.
Evet.
İlk yüze markası.
İlk yüz.
İlk yüze üç tane kokteyl bar girmiş Atina'dan.
Ha. Hı.
Atina'da olan. Bir tanesi hatta altı numara. Bayağı önlerde. Ona da gittik. Dediğin gibi şalgamı aşırı kullanıyorlar kokteyllerde.
Peki burada bu sıralamayı şeye göre mi yapıyorlar? Yani işte burası çok bilindik, atıyorum nedir? Martini'yi inanılmaz güzel yapıyor. Çünkü bir şey keşfetmiş şeye göre mi? Yoksa bu öyle bir kokteyl uydurmuş ki yani içsen inanamazsın gibisinden mi?
Bu öyle bir kokteyl uydurmuş ki içse inanamazsın kıvamında abi.
Hmm.
Yani Değişik olsun diye neler denemişler. Yani sana cümle olarak anlatamam.
Ama şu var, nasıl ki dünyada bütün hikayeler anlatıldı, artık filmlerden bir cacık çıkmıyor gibi ise dünyadaki bütün kokteyller yapıldı. Yeni hiçbir kokteylden de cacık çıkmaz.
Yemin ederim ben buna katılıyorum. Bu işi yapan biri olarak. Sen de bana katılır mısın? Bir kere benim yanımda ol. Ne olursun ya.
Ee, Erraif'e katılmıyorum sevgili izleyiciler.
<laughs> Sen hiç denemedin podcast.
E yani neli yap, ne yapmış mesela, ne koymuş?
Abi mesela gerçekten pancarlı var.
Bezelye.
Aşırı var. Abi ketçap.
Pancarno.
Abi altı numara adam dünya altı numarası olmuş. Kokteylde patates suyu, ketçap ve mayonez var.
Mideye iyi gelsin diye patates suyu mideye çok iyi gelir.
Suyu. Gelmedi. Çok lezzetsiz işte. Yani hiç içilebilitesi yok. Yani hiç içme ihtimali yok.
Peki ona mesela bardağa patates kızartması mı koyuyor şöyle hani şey gibi.
Hayır, barda, bardağa önce ketçap doldurup içine patates kızartmalarını batırıyor.
Orada hamburger zzz blenderdan geçirip döküyor.
<laughs> Hamburger.
Fast food kokteyli.
Dolayısıyla e, aslında e, kokteyl dediğimiz şey yenmesi gereken şeyleri içmeye çalıştığınız şeydir sevgili izleyiciler. <laughs>
Hakikaten.
Başka e, Yunanistan özel şeylerinden koymamışlar mı? E, caciki, e, zazikili, e,
Abi her şeyli var. Yani her tuşa basmışlar. Tarhanalı, marhanalı her türlü kokteyl yapmışlar.
tarhana mı?
No.
Tarhana mı?
Tarhana bizim kendi öz e, yemeğimiz.
Dın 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 dın
E,
İşte şimdi
dın.
Atina'ya bunu kaptırmayız sevgili izleyiciler.
tarhana mı? Onun çorbası da bir şeye benzemez ki.
Tarhanaki.
Aa.
Aa.
Şimdi kapatacağım videoyu.
Ben kapatacağım. Tarhana, e, hakikaten bunu e, yani biz uydursak ne saçmalıyorsunuz derler. Gittiniz içtiniz onu orada.
İşte yoğurtlu da var, o da çok kötü. Ya böyle her şeyi de denedim.
Yoğurtlu mu?
Yoğurtlu kokteyl.
Ayran değil mi o? <laughs>
<laughs> Su, su
Ayran.
Yoğurtlu kokteyl, ayran.
yok, su, su yoktu, vodka koydum.
Gibi.
Ayran. Başka tatlı bir şeyler koymamışlar mı? Sütlaç mesela.
Tatlı ne var ya?
Sütlaç kokteyli.
Künefeli vardı. Künefeli kokteyl var.
O da bizim lezzetimiz.
Üstüne böyle kadayıf serpmişler.
Ya böyle saçma şey olur mu?
Çok şekerli.
Sizi kandırmış olmasınlar.
Abi bizimle oynadılar.
Lahana dolmalı var mı? <laughs>
<laughs>
Yani şuradaki bir esnaf lokantasına gitsen şu dünden kalanlara birazcık vodka falan koy, bunlar kokteyl diye içer deyip.
Abi yemin ederim bana öyle geliyor. Böyle konuşunca da üzülüyorum ama artık bu kokteyl çılgını.
Zaten birçok esnaf lokantası dünden kalanlar çorbası diye çorbalar yapmaktadır sevgili izleyiciler.
Evet, hiçbir esnaf lokantasında veya pastanede e, kalan bir şey atılmaz.
<laughs>
Onlar bir şeylerin içine karıştırılıp bizlere tekrar yedirilirler.
Evet. Pastanedeki dünden kalanlar da ay çöreği olarak çok sevdiğimiz bir ürüne çevrilir sevgili izleyiciler.
Pirinç kalırsa da sütlaç yaparlar. Nasılım?
Evet.
Aferin, bilgiyi de sıkıştırdınlar. Hadi git şu videoyu kapat da.
Oradan değil, öyle değil.
Oradan değil, oradan değil. Öyle ben de kapanırım.
Veda et izleyicilerimize, öyle değil.
İzley Allah'a ısmarladık izleyicilerimiz.
Şuradan yandan desem.
Sevgili
Allah'a ısmarladık de.
Burada olduğum için çok mutluyum.
izleyiciler yani.
Çok teşekkür ederim izlediğiniz için.
Tamam.
Cenk Erdem abilerimi çok seviyorum.
Tamam. Bize de iki çay oradan.
Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan.